Hangimiz sevmedik bu kara sevdaya, hangimiz sevmedik çılgınlar gibi, hangimiz bir kuytu köşe başında, ah bu vefasızlar kıymet bilmiyor. Her şeyden bir ömür saklar bu yolda, her şeyin acısı sevgisi kadar. Güzel mi çirkinmiş ne fark eder, deli gibi sevmek ruhumuzda. Ralala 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 ramaram ralala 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 ralala. Hangimiz sevmedik bu kara sevdaya, hangimiz sevmedik çılgınlar gibi, hangimiz bir kuytu köşe başında, ah bu vefasızlar kıymet bilmiyor.
Hangimiz sevmedik çılgınlar gibi, köşe başında bilmedi.
Dem baba, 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 dem baba.
Dem baba, dem baba.
Vallahi kral oldu baba bu.